Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rainbow Friends'te kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Aa, yeşil. Hem de kiminle? Tabii ki de benimle.
Aynen. O eksik olmuyor.
Bu arada arkadaşlar benim ilaçlarım 90 TL olduğundan bana size 90 like lazım. Her like 1 TL. Bana görünüşümü değiştirdim arkadaşlar. O yüzden
<laughs>
evet, ben baconlara saygı duyuyorum ama görünüşümü aldatmıyorum. Hadi.
Hala köpek adam hala.
Şimdi yeşil gelecek.
Yeşil gelecek, bizi yiyecek, video bitecek.
En son maviden kurtul. En son
Bu arada ölürsem video biter.
arkadaşlar
Ben ölünce video bitiyor.
bu arada yeşil mavi beni yemiş, beni yakalanmıştı ama sonra dedi anlaşma yaptım, beni öldürme, sana 1000 dolar, sana 1000 Robux yatırırım dedim. O da dedi ki tamam dedi, beni yemedi. <laughs>
<laughs> Kesinlikle böyle oldu.
Evet öyle oldu.
Bu arada o yeşil canavar kör.
İnternetim kastığından
Göremiyor bizi arkadaşlar. Aa, bunu bilmeyen çocuk adam tabii ki hiç yazıları okumuyor.
okudum. Görmüyor bizi ama sesleri duyuyor.
Oha.
İnşallah bizim önümüze çıkmaz hiç. Oradan kesin bir canavar geliyor.
Geliyor. Yeşil.
Şu an aa yeşil yeşil yeşil.
Koş oğlum koş. Mehmet bas gaz. Oğlum o görüyor öyle. Mehmet o öyle görüyor.
Ha. Yani bunda ne yapacağız? Ne yapacağız kanka bu yeşile karşı?
Kaçacaksın.
Görmedi. Görmüyordu ya bizi.
O görmüyor. Ama önüne çıkarsan dokunup hemen seni yok ediyor.
Ha? Sesten de mi anlıyor yani?
Aha, hareket etme onu görünce. Hareket et, kaç. Bu arada mavi gelirse kutu almaya devam.
Ha. O gelmiyor şu an.
Yeşil gelirse.
Tamam. <laughs>
Bu arada biz bunlara ne yapacağız? Ben bunlara ne yapacağımızı okumadım.
Biz bunu bölüm bölüm yapacağız da bu akşam yapalım bütün bölümlerini.
Yok, seri seri devam edelim. Zaten video 10 dakikayı geçiyor. Sıkılmasın arkadaşlarımız.
Ya. Ama bitiyor ki şu an 7'de 15 çok hızlı bitiyor.
Bir şey mi geliyor? Oğlum duvarlar ya.
Orada biri ölecek galiba.
Gel gel gel.
İşte mi geleyim? Geleyim. Bir çıkmaz değil mi? Yeşil çünkü havadan çıkıyor yeşil. Ah, paket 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 paket. Aman! Ben yok.
Ben de yoğum.
Kırmızı hareket ediyor. Önümüzden geçiyor.
Mavi üstümde mal oluyor. Ben yem buldum.
Nerede?
Ben yemi götürmem lazım.
Yeşil bir de çıkmasın karşımıza.
Mavi mavi. Kutu.
Hadi git. Aa yedi. Kaç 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 kaç. Son bir paket kaldı. Kutu.
Yendik.
Yay, tamam. Ya bu bölüm de bitti. Bir daha çekelim oğlum. Çok şey hızlı bitiyor ya. Aa turuncu.
Mavi zor.
Eli yamuk. Bu turuncunun eli çarpılmış gibi. Bence kanka bölüm bölüm yapmayalım. Hep bir anda çekelim ha.
Turuncu mağarasını terk etmiş. Belki yemeğin kokusunu almıştır. Bu sefer de turuncu eksikti.
Bu adam bizi
Turuncu geliyor.
şimdi video bitiyor mu Arda?
Yok, turuncuyu da geçelim, öyle bitirelim. Çok kısa olmasın, sıkılmayın.
Bence hep bitirelim oyunu öyle. 20 dakika.
Öyle de çok uzun olur.
Yok 20 dakika tam kurgu olan.
Turuncuyu da halledelim. Büyük ihtimalle herkes ölür zaten turuncuda, sıkıntı yok.
Turuncudan ne yapıyorsun? Da bakayım
Makinemi tamir ettikten sonra sana da burada olduğunu söylemek.
Şimdi burada hepsi birden mi saldıracak? Havalandırma neden sıkmıyor?
Havalandırma neden sızmaya başladı diyor.
Acaba Arda, şimdi turuncunun ne özelliği var?
Heh. Onu oku bilmiyorum. Söylemedi. Sadece turuncu acıkmış. Bizi yer yani.
<laughs> Mama koyduk. Onu yemiyor, bizi yiyor değil mi?
Aynen.
Şırınga bul diyor.
Buldum.
Şış.
Ölürsem video bit.
Arkadaş. Öldün mü? Ben adamları takip ediyorum ama.
Mavi canavar yanımdan geçti.
Ya ben nerede olduğumu bilmiyorum şu an. Aa! Mavi canavar! Merhaba, hayır ölmedim ben. Mavi canavar beni öldürüyordu ama. Kapıda karşılaştım. Kapıyı açtım, mavi canavar öldü. Arda nereye doğru gideyim bilmiyorum.
Ben mavi okları takip ettim. Son 5 tane.
Ben şu an bak. Aa! Abi kapının arkasında yeşil varmış, görmedim. Öldüm.
Her zamanki gibi veda etmeyi çok seviyor kendisi.
<laughs> Yerinden doğabiliyor muyum acaba?
Turuncu canavar geliyor peşimde.
Ne? Ya burada bak 100 liraya sıradan yeşil diye bir şey var. Ben onu almak yerine mavi aldım. Ne bu kadar para veriyor? Para istiyor burada.
Son
Neden Allah'ım neden o kadar istiyor? Ben Arda'yı izliyorum. Evet, Arda yeşil canavar yanımda şu an Arda'nın.
Horon tepiyor herhalde.
<laughs> Dans ediyor.
Halay çekiyordu.
Turuncu canavarı hiç görmedim ben ya.
Ben de göremedim. Şu an horon başını izliyorum ben. Horon başı var la orada.
Bak işte. <laughs>
Durdu.
Doldu. Arda kaç.
Kerbela.
Ama çok yavaş geliyor. Gelecek Arda sıkışıyor arkadaşlar. Evet, Arda'yız. Arda kaç bence.
Ne yapacağım zaten başka?
Gece 3. Bir de turuncu çıkıyor. Ben hiç turuncuyu görmedim. Acaba turuncu Kimde var? Kamera 01. Burada bir saklanıyor. Abi herkes saklanmış ya.
Cidden mi?
Aa, sadece Arda var şu an şey. Arda mavi okları takip et. Son şey sende.
Biliyorum. Onu buldum.
<laughs> Onu buldum. Ama nereye koyacağını bilmiyorum.
Değil lan, biliyorum.
Bak işte ben kapıyı açtım direkt beni yeşil karşıladı. Ağla.
Sana.
Aa, ne yapıyorsun lan? Turuncu nerede?
Şerro yürü git.
Hadi, hadi. Koy onu. Koy onu. Ne? İyi. Son olarak.
Arkadaşlar videonun da sonuna gelelim. Artık like atıp abone olmayı unutmayın. Yine bir şeyler oluyor. Ama artık öbür videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.